Ekonomi konusu çok az konuşuldu. Bir seçimle ilgili bana göre temel parametrelerden bir tanesi olacak. Süleyman Demirel'in hep vurguladığımız sözüdür biliyorsunuz. Boş tencerenin deviremeyeceği hükümet yoktur diye. Aslına bakarsanız bu önümüzdeki Mayıs seçimlerinde ben bu sözün hayata geçirileceği bir süreci yaşayacağımızı düşünüyorum ama enteresan bir şekilde.
Ama AK Parti hala birinci parti.
Evet.
İstisnasız bütün araştırmacılar bu sonuca.
Doğrudur, doğrudur. Aslında şu soruyu sormak lazım tabii bu yanıta şu soruyla karşı. Eğer biz
%44'e geldi.
Bu iş bitmiş o zaman.
parlamenter sistemle devam ediyor olsaydık dediğiniz gibi birinci parti çıkınca en yüksek oyu olan partinin genel başkanı olarak o başbakanlık görevi kendisine tevdi, hükümeti kurma görevi kendilerine tevdi edilecekti ama artık o sistemde değiliz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemindeyiz. Bu sistemde iktidar olabilmeniz için 50.1'e ulaşmanız gerekiyor ki bahsettiğiniz o anketlerin yine hiçbirinde Cumhur İttifakı bileşenleri böyle bir oya ulaşamıyorlar. Millet İttifakı ulaşabilir mi? Orada da HDP faktörünü ayrıca değerlendiririz ama ya şu ekonomiyi niye konuşmuyoruz? Esas meselemiz bu değil mi?
Konuşalım.
Şu 2023 yılı Ocak rakamları bana korkunç geliyor. Açlık sınırı 9796 lira. 4 kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı 26.994, yani neredeyse 27.000 lira. Nüfusun %43'ünün resmi rakamlara göre asgari ücretle geçindiği bir ülkede evde karı koca birlikte asgari ücretle çalışıyor olsalar dahi yoksulluk sınırının yakınına yaklaşamıyorlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Kabaca bir hesapla Türkiye'de nüfusun neredeyse %90'ı bu rakamın altında, yoksulluk sınırının altında yaşıyor demek. Biz Bangladeş noktasına geldik. Bunun farkında mıyız hepimiz?
Bak, çok çok üzüldüm şimdi hocam.
Yani ben de
Söyledik.
Bir bitirsin lütfen.
üzülüyorum ama temel yaklaşımımız, farklılığımız şu. Yani burada sosyal yardımlar evet daha da artmalı ama hep Voltaire'in şu sözüne geliyoruz. Yani diyor ki sizler yardım edilmiş yoksullar istiyorsunuz. Biz ortadan kaldırılmış yoksulluk istiyoruz. Bu yüzden anlaşamıyoruz. Türkiye'de de anlaşamamızın nedeni bu. Biz sosyal adaletin olduğu ve sosyal devletin tüm yurttaşları kanatları altına aldığı bir toplumda yaşamak istiyoruz. Ben doktoramı Almanya'da yaptım. Necdet Bey de biliyor. Dünyada bunun örnekleri var gittiğiniz zaman. Hakikaten o sosyal devleti arkanızda hissettiğiniz, Türkiye'de böyle bir ülke olabilir ama ne yazık ki Türkiye kaynaklarını çok kötü, çok yanlış, çok verimsiz kullanan bir ülke. Bakın 2022 yılını geride bıraktık. 2022 yılındaki ithalatımız rekor kırdı. 356 milyar dolar. Hep ihracatla övünüyoruz ya.
Ama ihracat da rekor kırdı.
Hiç ithalat. 250 milyar dolara yakın ihracat var. 240 küsur milyar dolar. 350 milyar dolarda ithalat, cari açık.
Dış ticaret açığı 110 milyar dolar. Ya bu parayla biz neler yapabiliriz bir düşünün. Ülkedeki yoksulluğu nasıl bitirebiliriz? Ekonominin yanlış yönetilmesi, kötü ekonomi politikaları ne yazık ki hepimizin deneyimlediği bir yoksulluğa neden oluyor. Ve bu sistemde zengin daha zengin olurken, özel bankaların tamamı kar rekorları açıklarken fakir olanların da tamamı orta sınıf.
Yani sizin söylediğinize göre Türkiye'nin %90'ı bitik, %10'u yaşıyor.
Ya şöyle söyleyeyim, daha şöyle anlatayım peki. <coughs> Türkiye'de son bir yıl içerisinde maaşla geçinen işçisi, memuru, emeklisi, bunların içerisinde o milyonlarca insan fakirleşmeyen tek bir insan var mı? Hangimizin aldığı maaş hayat pahalılığı kadar arttı? Ben hayat pahalılığından daha fazla gelire sahip oldum diyen tek bir işçi, tek bir memur, tek bir emekli gösterebilir
Ben bunların hepsinin cevabını vereyim size.
Geleceğim, size de geleceğim, bekleyin.
misiniz? Burada şu, muhalefetin bana kalırsa en büyük gücü bu seçimde ekonomi kadrosunun gerçekten siyasi iktidara, şu anki iktidara göre kıyas kabul etmeyecek ölçüde iyi olması. Ne yazık ki mevcut iktidarın Türkiye'de ekonomik düzenin bu kadar olumsuz hale getirmesinin temel sebeplerinden bir tanesi çok zayıf bir ekonomi yönetimi var ki yani artık esprilere, alaylara konu olan bu ülkemiz açısından çok büyük bir şanssızlık ama seçimden sonra doğru ekonomi politikaları yetkin isimler tarafından uygulandığında çok kolayca bu süreci toparlayabileceğimizi, bu içine düştüğümüz yoksulluk cenderesinden hep birlikte çıkabileceğimize ilişkin de bir umut işareti. Şu anki sistem Çin modelinin kendi tabirleriyle kötü bir kopyası, ucuz iş gücü yaratarak Türk insanını bir noktaya getirmeye çalışıyor. Bu değil. Son bir yılda ihracat rakamlarına baktığınızda o artış ihracatın içerisinde yüksek teknoloji ürünlerinin oranı %4'ten %3'e 3,5'a inmiş durumda. Halbuki bizim tam tersini yapmamız lazım. Yüksek katma değer üreten, yüksek teknoloji üretmemiz lazım.
Hemen hocam araya şunu gireyim ve devam edin.
Tabii.
Örneğin EYT sorunu henüz yasalaşmadı, meclisten geçmedi. Zaten mesela Twitter'a bakıyorum, orada da ciddi bir durum var. Mesela yeter söz EYT'nin deniyor. Staj mağdurları.
<laughs> Yetersiz.
Evet.
Ama ne kadar zekice bak, ne güzel şey bulmuş.
Evet. Oylar staja başlığı var. Fakat EYT'lilerin sorunu çözülmüş gibi görünüyor. Asgari ücrette yıllık bazda ciddi bir artış yapıldı.
Evet. Sorunu çözüyor mu?
Özellikle orta işletmelere ve tarımda ciddi kolaylık krediler verildi.
Güzel.
Dolayısıyla tencere bu yönüyle bugün itibariyle pek boş görünmüyor.
Vallahi bu nereden baktığınıza bağlı.
Buyurun.
2020 yılında Türkiye'de asgari ücret 2000 liraydı.
Bir sonraki yıl 2021 yılının başında 2850 lira oldu. Sonra 2022'nin başlangıcında 4250 lira oldu. İçinde yaşadığımız korkunç hayat pahalılığı nedeniyle her ne kadar Mart ayında artık artırım yok demelerine rağmen Haziran'da 1 Temmuz itibariyle bir daha arttı. 5500 oldu. 1 Ocak itibariyle 8500 lira oldu. Ama herhalde hiç kimse itiraz etmeyecektir ki 2020 yılının 2000 lirası bugünün 8500 lirasından çok daha yüksek bir satın alma gücüne sahipti. Hepimiz markette, çarşıda, pazarda ailemizin ihtiyacı için çıkıyoruz. Siz hesaplayın, herkes düşünsün. Sütün litresi ne kadardı o zaman, şimdi ne kadar? Peynirin kalıbını o dönem kaça alıyordun, şimdi? Etin kilosunu kaça alıyordun, şimdi kaça alıyorsun? Bu şeye ateşe odun at böyle değil. Doğru düzgün bir ekonomi yönetimiyle enflasyon oranının süreç içerisinde stabil hale getirilerek tek hanelere düşürülmesi hayat pahalılığının ortadan kaldırılmasıyla olur. Yoksa sen geçtiğimiz yılda %50 zam yaptın yahu asgari ücrete. Ne oldu? Bir fasit dairenin içerisine düştük. Bizim ekonomi yönetiminde radikal bir değişiklik yapmadan, ekonomi biliminin gerçeklerine uygun bir ekonomi politikası üretmeden bu fasit dairenin dışına çıkabilme ve halkımızın içine düştüğü bu yoksulluk sarmalından kurtulabilme ihtimalimiz yok. Seçim kazanıldıktan sonra ben ekonominin en kolay toparlanacak alan olduğunu düşünüyorum. Fakat bu süreç içerisinde çok ciddi tahribat yaşayan son 20 yılda çok farklı alanlarda var. Eğitim bunlardan bir tanesi örneğin. Eğitimde bu tahribatı nasıl ortadan kaldırabiliriz? Ve devlet okullarını hakikaten bilimsel bir eğitim ile bugün Finlandiya'da gördüğümüz, İskandinav ülkelerinde gördüğümüz, Almanya'da gördüğümüz, özendiğimiz o eğitim anlayışını ülkemizde nasıl egemen kılabiliriz? Buna kafa yormamız gerekiyor. Yargı ekseninde kaldığımızda hep birlikte istatistiklere bakalım. Yargıya güven hangi noktaya düştü bu ülkede? Başta Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun yapısı olmak üzere yargı teşkilatını nasıl yeniden güvenilir hale getirebilir ve ayağa kaldırabiliriz? Tüm bunları konuşalım istiyorum.
Peki.
İktidarla ilgili olarak şu var. Yani Ali Turan Üstadım bunlar kendi aralarında nasıl anlaşacaklar? Vallahi AK Parti ve MHP şu an iktidarda nasıl anlaşıyorsa altılı masada o şekilde anlaşacak. Biz pekala biliyoruz ki zaten bunlar her konuda aynı fikirde olsalardı tek bir siyasi parti olurlardı. Kendi bağımsız tüzel kişilikleri var, kendi seçmen kitleleri, kendi bağımsız politikaları var. Ama asgari müşterekler temelinde bir araya gelinebiliyor. Bugün iktidarı paylaşan AK Parti ve MHP'nin söz gelimi göçmen politikasında aynı şekilde düşünüp aynı şekilde hareket ettiğini söyleyebilmek mümkün mü? Ama iktidar olmak öyle bir şey ki bir asgari uzlaşma sanatını gerektiriyor. Dolayısıyla bu konuda hiçbir endişenin olmaması gerektiğini, o altılı masanın da ülkeyi gayet güzel bir şekilde yönetebileceğini düşünüyorum.